Merhabalar, Nergis Yıldız ben. Öncelikle tüm Müslüman aleminin Ramazan'ını hayırlı olsun diliyorum. Yemekler çok güzel, muhteşem. Ayrıcalıkla menüler çok fazla. Çok beğendim. Her şey mükemmel. Mekan çok güzel.
İsmim Şerife Yurdakul. Çok memnun olduk. Çok güzel. Hepsi yerinde. Hepsi de çok güzel. Ellerinize sağlık. Çok güzel yavrum. Hepsi de güzel.
Oğuzhan Güneş. Yemekler gayet güzel. Ortam da hoş yani gördüğünüz gibi. Gayet aile ortamı. Çok çeşitler vardı. Biz de beğendik. <laughs> Yani güzeldi. Hoşumuza gitti.
İsmim Çağrı Özcan. Öğrenciyim. Valla öncelikle 10. Viyana'nın göbeğinde bulması çok kolay oldu benim için. Ben de burada öğrenciyim. Açık büfeye de hasrettik açıkçası. Çoğu restorana gidiyorsunuz. İstediğiniz şekilde yemekleri yemek için 20-25 euro, belki de 30 euro para veriyorsunuz. Biz de burada öğrencilik sürdürüyoruz. 10 euro çıkıyor cebinizden maksimum. 4 çeşit, 5 çeşit, isterseniz 10 çeşit, 20 çeşit kafanıza göre sınırsız istediğiniz kadar yemek yiyebiliyorsunuz. Bu tarafı şahane, fiyatlar da uygun. Yemeklerin tadına gelecek olursak yani aşçı da döktürmüş gibi duruyor. Süper.